Bloomberg H T ekranlarından herkese merhabalar. Ben Ece Maat. Kısa bir aranın ardından Otomotiv Zirvesi ile tekrar karşınızdayız. Bugün Otomotiv Zirvesi iki bin yirmi beşin ilk konu Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi bugün aslında bugüne özel olarak sizin verileriniz de açıklandı. İsterseniz kısa bir şekilde onu değerlendirerek başlayalım. Çünkü Ocak ayı özelinde aslında biraz önce sizinle de konuştuk. Enteresan gelişmeler de var. Bir yandan da satışlarda bir miktar gerileme olduğu gözüküyor. Geçen senenin aynı ayına göre bakarsak tabii.
Evet, şimdi altmış sekiz bin adet civarında bir Ocak kapanışı oldu. Ee, bir önceki yılın ocağına göre e, bir miktar gerileme var, doğrudur. Ancak tabii bir karşılaştırma yaparken geçen sene Ocak nasıl bir Ocak'tı onu bir hatırlamak lazım. Hı hı. Hatırlayacaksınız iki bin yirmi üçün hemen arkasından gelen iki bin yirmi dördün ilk ayı olarak, yani araç bulunurluğunun böyle dördüncü ayına falan denk geliyor.
Hı hı.
Eylül-Ekim'den sonra araç bulunurluğu artmaya başlamıştı.
Bir ara çok büyük sıkıntı vardı orada, doğru.
E, hatırlarsınız pandemi döneminde araçlarda uzun e, bekleme süreleri vardı. E, tabii öyle bir hızla girildi geçen sene Ocak ayına. Bir de her sene başında biliyorsunuz e, Ö T V muaf e, engelli müşterilerin yeni e, şeyi e, baremi açıklanır. E, orada bir beklenti oluşur ve Ocak ayına bir hızlı giriş yapılır. Geçen sene Ocak'ta da aynı şekilde Ocak ayı bütün bunların e, tamamıyla birlikte yüksek seyretmişti. Bu sene altmış sekiz bine geriledi. Daha ilginç şeyler var Ocak ayı rakamlarına bakınca. E, mesela <clears throat> dizel otomobiller ilk defa elektriklerin de altında kaldı. E, yine yeni nesil dediğimiz teknolojiler, yani tam elektrikli ve hibrit e, ya da plug-in hibrit dediğimiz elektrifikasyonlu araçların e, pazardan aldığı pay yüzde kırkı geçti. Bu çok önemli bir gösterge. Geçen sene ocağa baktığımızda, bir önceki yılın ocağına bu yaklaşık yarısı kadardı. O zaman dört kişiden birisi elektrifikasyonlu araç tercih ederken hibrit ya da tam elektrikli, bu yıl dört kişiden yaklaşık ikisi e, yeni nesil araçları tercih etmeye başlamış. Bu da bir şeyi gösteriyor ki son üç dört yıldır, üç ya da dört beş yıldır çok konuştuğumuz Artık otomobil teknolojilerinin değiştiği, işte dizel üretimlerinin azaldığı, elektrikli ve hibrit ya da şarj edilebilir hibrit otomobillerin e, artmaya başlayacağı yönündeki beklentinin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Yani artık oraya doğru yolculuk başlamış diyebiliriz.
Artık o dönüşümü iyiden iyiye hissetmeye başladık.
Evet.
Daha da belki hızlanarak artacaktır. Peki dönüp geçen seneye de şöyle bir bakacak olursak iki bin yirmi dört sizin için nasıl e, geçti?
Kesinlikle.
Yani aslında e, iki bin yirmi dördün başında konuştuğumuzda bu rakamlar beklenmiyordu. iki bin yirmi üçün ardından iki bin yirmi dördü yine rekor satışlarla kapattınız.
Evet, evet. Evet, gerçekten değişik bir yıl oldu iki bin yirmi dört. Biz iki bin yirmi üçü kapatırken biliyorsunuz bir rekor vardı orada. bir milyon iki yüz otuz iki bin gibi bir adet vardı. Tabii hiçbir zaman bir milyon adetlere ulaşmamış bir sektör olarak bu bizim için e, çok e, güzel bir tabloydu. E, son on yıla baktığımızda da satış adetlerimizin ortalaması sekiz yüz bin adetlerde seyretmiş. Hiçbir zaman bir milyona ulaşmamışız. iki bin yirmi üçte bir milyon iki yüz otuz iki binle kapatmışız. Tabii orada geçmiş iki buçuk yıl süresince, pandemi süresince otomobiller e, biliyorsunuz bulunurluk sıkıntısı olduğu için hı hı. E, talebi karşılayamamıştık. Bir birikmiş taleple girdik aslında o son döneme. Dolayısıyla otomobil bulunmaya başladığında da o birikmiş talebin etkiliyse, etkisiyle bir milyon iki yüz otuz iki bin gibi bir rakamla kapanmıştı iki bin yirmi üç. Tabii biz baktığımız zaman e, o günkü ekonomik koşullar, e, seçimlerden sonra enflasyonla mücadele kapsamında alınacak önlemler, tüm bunlara baktığımızda ya da işte faizlerin yüksekliği, kredi kısıtlamaları, yani biz e, bir pazarda iki bin yirmi dörtte yüzde otuz civarında, belki otuz beşi bile bulabilecek bir düşüş olabileceği öngörüsündeydik. Yani sekiz yüz elli binlere kadar gerileyebilir demiştik. O da aslında normal bir seyir. Yani son on yılda zaten ortalamada sekiz yüz bin adet satılan bir pazar. Böyle bir beklentiyle başladık. Nitekim e, hemen yerel seçimlerden sonra Nisan ayında Mart'a göre bir yüzde otuz iki düşüş de oldu pazarda. Yani o dediğimiz düşüşler başlamıştı. Ama bazı regülasyon değişiklikleri oldu. Bu G S R geçişi, e, yönetmelikteki o on dört ay süre bir anda iki aya çekilince e, herkesin elindeki stok e, satamayacağız endişesiyle büyük kampanyalar başladı.
Orada stok var.
E, bunların biraz etkisi oldu. İkincisi e, bir miktar demek ki o bahsettiğimiz biriken talebin tamamı karşılanamamış. Onu da gördük iki bin yirmi dörtte. Ve ikincisi büyüyen bir nüfusumuz var ve mobilitenin ne kadar önemli bir ihtiyaç olduğunu hep altını çizeriz biz. Ee, orada gördük ki hem bireysel kullanıcılar hem kurumsal kullanıcılar otomobil ihtiyacını karşılamaya devam ettiler ve bir milyon iki yüz otuz sekiz binle bir önceki yıldan böyle altı bin adet kadar bir fazlayla yeni bir rekor geldi. Gerçekten güzel oldu. Ee, biz artık e, Dünya klasmanında hani bir milyonun altına düşmeyen bir pazar e, olduğumuzu görüyoruz. Gerçek potansiyelimiz bu değil ama buna da gerçekten şükür diyoruz. Yani bir milyonla anılan gerçek potansiyelimiz ne?
Gerçek potansiyelimiz ne, nedir?
Söyleyeyim. Gerçek potansiyelimiz şu. Bizim mevcut bir vergi sistemimiz var ve otomobil fiyatları üzerinde çok ağır bir yük teşkil ediyor. Ee, eğer biz mesela Avrupa'daki gibi vergi uygulasak, yani bir otomobili aldığınızda sadece K D V'sini ödeseniz, bu şu demek, ortalama araçların fiyatı yarı yarıya falan düşer. Böyle bir durumdaki potansiyelimizin iki buçuk milyonun altına düşmeyeceğini biz biliyoruz. Hı hı. Ama ağır vergi yükünden dolayı otomobile ulaşan insan sayısı, müşteri sayısı nispeten düştüğü için yani o bir milyonlar seviyesinde bir pazar olduk. Hani yine bu rakamlarla da Avrupa'da işte altıncı büyük galiba oluyoruz. Ee, bunlar yine sevindirici haberler. Bir gün o gerçek potansiyele de ulaşmayı hayal ediyoruz tabii ki. Daha fazla kişi, e, vatandaş rahatlıkla otomobile, mobiliteye ulaşsın istiyoruz.
Ben de tam aslında onu soracaktım. Yani sağlıklı bir vergilendirme sistemi olması için ne olması lazım? Orada beklentiniz nedir?
Ya şimdi şöyle, tabii bizim vergi sistemimiz herhalde doksan altı yılından beri devam eden, işte motor hacmi üzerine kurgulanmış, e işte bir altı motorun altıysa şu kadar, üstüyse bu kadar, iki litrenin üstüyse şu kadar diye baremleri ayırmış bir sistemimiz var. iki litrenin üzerinde motoru olan bir otomobil aldığınızda bir tane kendinize araç alıyorsunuz. Bir yaklaşık iki buçuk üç tane de vergi olarak e, alıp e, vergi olarak ödüyorsunuz. Bundan dolayı da çok ağır bir yük var. Ama motor hacmi üzerine kurgulandığı için artık yeni teknolojilerden bahsediyorsunuz. E, baktığınız zaman dünyada otomobil teknolojileri değişiyor. Az önce konuştuk. Elektrifikasyonlu araçlar Türkiye'de yüzde kırkı geçmiş Ocak ayında. Demek ki artık motor hacmine dayalı bir şeyden uzaklaşmamız lazım. Çünkü çok yakın gelecekte motor hacmi diye bir, bir şey kalmayacak. Yani araçlar elektrifikasyona yöneldikçe artık başka bir kriterimizin olması gerekiyor. Hı hı. Ee, bizim istediğimiz şey şu: yeni teknolojilere e, uygun, onları tanımlayabilen bir vergi sistemi olsun. Elbette ki mümkünse çok bu kadar ağır bir vergi olmasın otomobillerin üzerinde ki vatandaş otomobile kolay ulaşabilsin. Ee, Ö T V bizim için hep şeydir, yıllardır konuşuruz. Otomobil üzerinde çok ciddi bir yüktür, fiyatları çok yukarı çeken bir yüktür. Bir gün Ö T V'nin tamamen ortadan kalktığı günleri görmeyi hayal ediyoruz. Ya bugün bu gerçekçi mi? Bugün baktığımız zaman Ö T V gelirlerinden kolayca vazgeçileceğini de zannetmiyoruz. Ama geçmişte bizim dernek olarak yaptığımız bir çalışmamız vardı. Ee, birkaç sene önce bunu da sunduk kamudaki ilgili birimlere.
Bu Ö T V'yi bir günde sıfırlayamıyorsunuz. Birçok sebebi var. Ama kademeli olarak mesela on yılda, on beş yılda her yıl azaltarak e, ya sıfıra yakın bir yere getirip ya da işte yüzde onlar, yirmiler gibi daha makul yerlere çekilecek bir plan hazırlamıştık. Bunun e, ilk adımı olarak e, belki bu tür bir yaklaşım değerlendirilebilir. E, ama özetle önce vergi yükünden daha önce gelen yeni teknolojileri tanımlayan yeni bir vergi sistemine ihtiyacımız var. Dünyada artık bizim gibi bir vergi sistemi kullanan bir ülke kalmadı. Yakında zaten dediğim gibi gelecek teknolojilerle bu vergi sisteminin içerisinde nereye konumlandıracağınızı da bilemeyeceğiniz bir yere gidecek görünüyor. Bir an önce bu Ö T V sisteminin masaya yatırılması, üzerinde iyi çalışılması ve yeni teknolojileri anlatan bir sisteme geçilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Şimdi baktığımızda B D D K'nın içten yanmalı motorlara sahip taşıtlar için yaptığı kredi düzenlemesinin üzerinden yaklaşık üç yıl, Ö T V'yi belirleyen matrahların güncellemesinin üzerinden iki yıl geçmiş.
Evet.
Ee, şimdi bunun sonrasında da yeni bir düzenleme görmedik biz.
Evet.
Ee, bu anlamda bu tarafta ne beklersiniz? Bir de bu durumun tabii tüketicilere yansımaları ne oluyor? O tarafı da belki konuşmak lazım.
Ya tabii şimdi tüketici e, mobiliteye ihtiyaç duyuyor. Şimdi mobilite lüks değil. Yani bir otomobile sahip olmak lüks değil. E, bu nedenle tüketici e, bizde bakıyorsunuz bin kişiye düşen araç sahipliği sayısı hala çok düşük. Avrupa ülkelerinin yarısından da az. Avrupa ortalaması beş yüz elli altı yüz iken bizde iki yüz civarlarında bir rakama ulaşabilmişiz. Bunun da tek sebebi seksen beş milyonluk nüfusta işte bu ağır vergi yükü bir. İkincisi Ö T V baremlerinin güncellenmemesi sebebiyle en ucuz araç bile artık o en üst barem olan yüzde seksenden başlıyor. İkincisi bu. Üçüncüsü de az önce bahsettiğiniz B D D K bir kısıtlama getirmişti. İki yıl oldu. E, belli baremlerde e, en fazla şu kadar kredi kullanabilirsiniz. Yani en özet haliyle anlatıyorum.
Evet.
Şimdi enflasyonist bir ortamda o baremler artık geçmişte kaldı ve bugünü tanımlamaz hale geldi. Bizde eskiden kredi kullanım oranı satışların yüzde yetmişinin altına düşmezdi.
Şu an ne kadar?
Herhalde şu anda yüzde on bile değil. Çünkü neden? Zaten o kısıtlamalardan dolayı çok kısıtlı kredi kullanabiliyor vatandaş. Artı zaten aylık maliyetleri de yüksek. Biz bu nedenle şu Ö T V baremlerinin bir masaya yatırılıp yeniden bir düzenlenmesi gerektiğini hep söylüyoruz. Yeniden o hani yüzde kırk beş, altmış, yetmiş, seksen neyse bu baremlere yaygın bir model dağılımına ulaşmak gerektiğini hep söylüyoruz. İkincisi de B D D K'nın bu şeyi günümüz rakamlarına göre güncellemesi gerekiyor.
Mesela orada da iki konu var. Bir tanesi hani baktığımız zaman tamam bir miktar pazarı soğutmaya yönelik bir önlem olarak e, algılanabilir B D D K'nın yaklaşımı. Hani nedir? Oradaki ithalatı biraz belki yavaşlatmak olabilir. Ama mesela ikinci el araçlara da aynı uygulama uygulanıyor. İkinci elin ithalatla bir ilgisi yok aslında. Kendi içinde dönen bir piyasadır. Mesela ikinci ele uygulanması tamamen aslında bugün e, çok bir amaca hizmet etmiyor. Sıfır araçlar içinde artık o konulan baremlerin bir güncellenmesi gerekiyor. İki yıllık süreçte araç fiyatlarında ciddi değişimler oldu. Ee, bu adımların bir an önce atılmasını bekliyoruz. Ee, yine Ö T V baremleri de aynı şekilde üç yıl oldu. Ee, bunun da artık bu yıl içerisinde bir masaya yatırılması gerektiğini düşünüyoruz. Ama genel anlamda Ö T V sisteminin
Orada böyle bir var mı optimum düzenleme, şu olmalı dediğiniz bir şey?
yani çok net aslında şimdi burada araç marka ve modellerine göre, burada işte üretilen, üretilmeye ithal edilen araçlara göre bir e, plan takip ediliyordu geçmişte. E, orada işte yüzde kırk beşe, elliye, altmışa, yetmişe, seksene denk gelen araçlarında bir dağılımı oluşuyordu. İşte vatandaş ona göre ulaşabildiği otomobile yöneliyordu. E, bugün geldiğimiz noktada o en üst barem seksen olanın altında bir vergi dilimi kalmadı.
Doğru.
Bu nedenle hani üç yılda ciddi bir süre, üç yılda hani fiyatların ne kadar değiştiğini zaten biliyoruz. Ee, bir üç yıl önceki fotoğrafı önümüze almamız gerekiyor ve işte bugünkü araç fiyatlarına göre şu baremleri bir daha yeniden e, düzenlemek gerektiğini söylüyoruz.
Ki bu kadar enflasyon üstü ortam.
Ama genel anlamda Ö T V sisteminin masaya yatırılmasının da artık acil olduğunu, çok yakın gelecekte bunu tanımlayan teknolojilerin kalmadığını da belirtmek isteriz. Çünkü bakın Avrupa'da bu yıl kafe regülasyonları başladı. Artık e, işte kaç tane elektrikli araç sattınız, kaç tane şarj edilebilir, kaç tane hibrit, kaç tane işte konvansiyonel araç sattınız. Buna göre toplam oluşan bir karbondioksit salım havuzuna göre eğer bunu tutturamazsanız çok ciddi e, cezalarla, yaptırımlarla geliyorlar. Dolayısıyla üreticiler de artık bu dağılıma, bu yönetmeliklere göre teknolojiler geliştiriyorlar. Yani bizim uyguladığımız, otuz küsur yıldır uyguladığımız Ö T V e, metodolojisi diyelim, bu anlattığımız yenilenen teknolojileri takip etmenin çok uzağına bir yere düşmeye başladı. Bunun bir, bir gözden geçirilmesi gerektiğini biz özellikle e, belirtmek istiyoruz.
Peki biraz da yatırım tarafını konuşalım. Ee, aslında son dönemde geçtiğimiz sene çokça konuştuğumuz otomotiv tarafında çevreci araç yatırımlarının Türkiye'ye gelmesi neden bu kadar önemli, ne kadar önemli belki de ee, ve yatırımcıları ülkemize çekebilmek için, daha fazla yatırımcı ülkemize çekebilmek için neler yapmamız lazım?
Şimdi bir kere yatırımcı ne ister? Baktığınız zaman biz otomobil yatırımından, otomotiv yatırımından bahsediyorsak Bunlar ağır sanayi yatırımlarıdır. Yani ortalama milyar dolardan başlıyorsunuz konuşmaya. Hani küçük yatırımlar değil. Dolayısıyla böyle bir yatırım yaptığınız zaman da uzun soluklu, e, stabil ortamlar istiyor yatırımcılar. Neleri bekliyorlar? Birincisi artık belli bir adedin altına düşmeyen, belli bir stabiliteyi yakalamış bir pazar dinamiği görmek istiyorlar. Yani Türkiye işte bir milyon adedin altına düşmez. Ya da bir, bir buçuk milyon olur. Bunu görmek istiyorlar. İkincisi, burada üretilen otomobillerin bir ortalama yüzde on on beşinin de bu pazarda satılması gerekiyor ki yatırımcı buraya geldiğinde burada yatırım yapmasının da bir fizibilitesinin olmuş çıkması lazım. Yani sadece buraya gel, yatırım yapın, bunun tamamını da başka ülkelere ihraç edersin diye yatırımcıya cazip gelmiyor. E çok yüksek teşvikler bekleniyor. Çünkü dünyadaki birçok ülke o yatırımları kendi uhdesine alabilmek için inanılmaz teşvikler sunuyorlar. Neden sunuyorlar bunları? Çünkü bu yatırım bir ülkeye girdiği ve yerleştiği zaman kendi ekosistemini oluşturmaya başlıyor. Tedarikçiler oluşuyor, yerli ve yabancı. Orada oluşan ekosistemi bir gün geldiğinde hop diye alıp başka bir yere taşımak kolay olmadığı için bir kere birini oraya yerleştirdiğiniz zaman uzun soluklu bir işe imza atmış oluyorsunuz. İşte bu nedenle birçok ülke inanılmaz teşvikler verirken, ne olur bizim ülkemizde bu yatırımı yapın derken siz bunun gerisinde kalamıyorsunuz. Ee, özetlersek belli bir pazar büyüklüğü istiyor yatırımcı ve bunun stabil olmasını istiyor. İkincisi, uzun soluklu baktığı zaman öngörülebilir pazar olmasını istiyor. Yani bir gün uyandığınızda vergide şu değişmiş, regülasyonda bu değişmiş, bunları duymak istemiyorlar. Ee, biz hep o nedenle şunu söylüyoruz. Bizdeki ağır vergi yükünü kademeli olarak düşürebilirsek, işte on yıl olabilir, on beş yıl olabilir. Ama bunu da bugünden ilan edersek, dersek ki biz önümüzdeki on yılda ya da on beş yılda her yıl şu kadar şu kadar basamak basamak bu vergi yükünü azaltacağız ve pazarımızı büyüteceğiz dersek, bunu da yaptığımız uygulamalarla her yıl takip edersek, işte o zaman güven vermeye başlıyorsunuz. O zaman Türkiye pazarı bir milyon değil iki milyonu konuşmaya başlıyor. Böyle olunca da o yatırımcılar buraya geldiğinde en az bunun bir yüzde onunu burada satarsam kalanını da buradan işte Avrupa başta olmak üzere birçok ülkeye ihraç ederim diye fizibilitesi düzgün bir plan çıkıyor ortaya. Neden bir de bizim için önemli söyleyeyim. Bakın biz şu anda en çok ihracat kalemini otomotivden yapıyoruz. Hep tartışmasız e, ihracat şampiyonu bir sektörden bahsediyoruz. Buradaki üreticilerimizle. Onların sağladığı istihdam var. Bakın e, yaptıkları ihracatla hep e, dış ticaret dengesine fazla veren bir sektörüz. Yani bizim ekonomiye böyle de önemli bir katkımız var. Şimdi böyle bir ortamda dünya değişirken bizim önce buradaki üreticilerimizin o yeni teknolojilere geçiş yapıp buradan dünya pazarları için yeni teknolojili araçlar üretmesini bekleriz.
Artı yine bu elektrifikasyonlu araçlarında e, yeni gelecek yatırımlarla gelip Türkiye'de üretilmesini arzu ederiz. Bunların hepsi bize birçok fayda birden sağlıyor. En başta ekonomiye ciddi bir ihracat girdisi sağlıyor. Bugün otomotiv sektörünün yaklaşık beş yüz binden az olmayan bir istihdam gücü var. Çok ciddi bir vergi e, geliri oluşturuyoruz devlet için baktığınızda. Kayıtlı bir ekonomi çünkü.
Tabii.
Tüm bunlara bakınca e, bizim bir de avantajımız var. Yani Türkiye olarak biz çok iyi bir üretim üssüyüz otomotivde. Bakın çok güçlü bir yan, yan sanayimiz var. İnsan kaynağımız çok iyi. Know-how'umuz çok iyi. Kalite anlayışımız çok yüksek. Yani burada yaptığımız bütün üretimler dünyadaki diğer fabrikalardan daha kaliteli üretim yapan fabrika seçilir. Bütün markalar için geçerli bu. Şimdi bu kadar avantajımız varken yeni markaları Türkiye'ye çekmek konusunda olabildiğince şartları zorlamak lazım. Çünkü bakın bir tanesi geldiği zaman orada bir ekosistem oluşturuyor. Bir başka marka da yanına gelip aynı ekosistemi kullanmak istiyor. Maliyetlerini aşağı çekmek için. Zaten bu yerleşkeler oluşmaya başladığı zaman dediğim gibi sanayi yatırımlarıdır bunlar. Ertesi sabah hadi toparlanın gidiyoruz demesi öyle kolay yatırımlar değildir. O yüzden biz bu işin üzerine odaklanmalıyız diye düşünüyorum.
Ya orada şeyi merak ediyorum. Evet, belirsizlik ortamını hiçbir sektörde zaten yatırımcı e, sevmez. E, bu diyelim makroekonomik koşullar iyi, işte belirsizlik ortamı biraz daha kalktı. Teşvik kısmında hani çok ciddi teşvikler veriliyor dünyada dediniz ya.
Evet.
Orada biraz onu örneklendirebilir misiniz? Yani ne olması lazım? E, otomotiv tarafında beklediğiniz teşviğin boyutu nedir?
Ya şimdi şöyle, burada yapılacak projeye göre mutlaka değişkenlik gösteriyor ve ülkeden ülkeye değişiyor. Yani bazı ülkelere bakıyorsunuz işte e, bila bedel işte araziler tahsis edilebiliyor. Enerji teşvikleri veriyor. Atıyorum ilk beş yıl enerjide yüzde elli indirim yaptırabiliyor. Vergi teşvikleri veriliyor. Hem <clears throat> kazançtan elde edilen vergiler için hem çalışanların gelir vergisinden e, teşvikler veriliyor. İşte o ülkede satılacak bazı ürünlerle ilgili e, ürün üzerindeki vergilerden teşvikler olabilir. E, yine o firmanın <clears throat> e, belki e, ithal edeceği e, ürünlerle ilgili teşvikler olabilir. Teşviğin şekli çok geniş aslında sektörde ve her ülkenin uyguladığı, gücü oranında uyguladığı farklı teşvikler de var. Burada <coughs> pardon, <clears throat> burada tek bir spesifik şöyle bir formül uygulanırsa olur e, demek mümkün değil. Çünkü gelecek her yatırımcının beklentisi de farklı farklı. Yani o yatırımcının X bir ülkeden aldığı teklifle size geldiğinde masaya koyduğu şey farklılaşabiliyor.
Hı hı.
Yani burada bizim bakmamız gereken şey Dünya gerçeğini kabul etmemiz lazım. Bir ortam sunarsanız yatırımcı geliyor. Nitekim işte zaman zaman ülkemize de gelip yatırım kararı alan markaları duyuyoruz. Bunlar durduk yere gelmiyorlar. Türkiye'nin kendi iç dinamiklerine bakıyorlar. İşte az önce saydığım avantajlarına bakıyorlar. Tabii ki kendilerine sunulan e, teşviklerin de tüm o iş planı içerisinde onların planlarını hayal ettikleri yere götürüp götürmeyeceğine de bakıyorlar. Tabii dönüyorlar, başka ülkelerin tekliflerine de bakıyorlar.
Tabii.
Tüm bunların içerisinde biz e, son dönemde iyi adımlar da atmaya başladık diye düşünüyorum. Ama devamının gelmesi lazım. Bizim en az birkaç markayı daha Türkiye'de üretim yapmaya, e, en az böyle bir her bir yatırımın üç yüz bin, dört yüz bin adetli seviyelere ulaşmasını sağlamaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Peki son olarak da şöyle bir iki dakikalık bir vaktimiz kaldı ama tüm bu koşulları göz önüne aldığımızda iki bin yirmi beş beklentilerinizi de merak ediyoruz. Ee, aslında bir daralma beklentisi de var ama birazcık hani e, siz de dediniz bir milyonun altına düşmez gibi mi beklemeliyiz? Ne beklersiniz?
Evet. Ya biz tabii şimdi geçtiğimiz iki yıl boyunca böyle bir milyon iki yüz küsür binler olunca ya Türkiye dinamikleri artık buraya geldi. Ee, bir milyon iki yüz binler olmaz ama hani bir milyon da altına düşmez gibi bir yere oturtmaya başladık söylemlerimizi. Tabii birçok şeye de bağlı. Nelere bağlı? Bakın bu yıl içerisindeki ekonomik plan ve onun bizim karşımıza çıkaracağı getirilere bakılacak. Faizlerin işte düşme seyri var. Hangi seyirde, hangi hızda, nereye kadar e, gidecek? E, işte Ö T V baremleri güncellenecek mi?
Hı hı.
Efendim söyleyeyim, B D D K'nın banka kredileriyle ilgili e, güncellemeleri yapıp yapmayacağına bağlı. Tüm bunların hepsine birden bakmamız gerektiğini düşünüyoruz. Beklentimiz bir milyon, bir milyon seviyelerini gene yakalarız gibi görünüyor. E, Ocak biraz yavaş başladı ama Ocak tek başına bir gösterge değildir.
Hı hı.
İşte hangi markanın stoğunda ne kadar araç vardı yoktu bunlara bakmak lazım. Çünkü iki bin yirmi beş modeller biraz gecikmeli geliyorlar bize.
Hı hı.
Çünkü yılbaşından sonra gelen araçlar, hatta üretilen araçlar iki bin yirmi beş model kabul edildiği için markalar o planlamayı biraz ona göre yapıyor.
Evet.
Biz aslında Şubat'ı, hatta Şubat Mart'ı gördüğümüzde bu yıl pazarın nereye gideceğini biraz daha iyi anlarız. Ama beklenti bir milyonlar civarında bir yerde olacağı yönünde şimdilik.
Peki Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için ve Otomotiv Zirvesi'ni böylelikle noktalıyoruz efendim.